Evet, maçın ardından tekrar birlikteyiz sevgili izleyenler, Alen Markaryan'la birlikte Ümraniyespor'u Beşiktaş'ın deplasmanda iki sıfır yendiği karşılaşmayı konuşacağız. Tabii derbi öncesinde çok önemli bir mücadeleydi bu. Derbinin daha da anlam kazanabilmesi adına. Keşke Trabzon maçı da geçen hafta üç puanla tamamlanmış olabilseydi. Bugün şampiyonluk iddiası daha güçlü bir Beşiktaş olacaktı ama önümüzdeki hafta Beşiktaş adına çok önemli. Böylesine önemli bir hafta öncesinde e, Şenol Güneş bazı değişiklikler yaptı. Rosier'i ilk on bire çekti. Bugün ilk on birde başladı Rosier. E, Raşit Ghezzal e, istenen performansa henüz ulaşamadığı için Redmond'ın yedi olarak kaldı. Alen e, bir anlamda önümüzdeki haftanın da provasını yapmış oldu Şenol Güneş. Derbi öncesinde çok önemli bir karşılaşmaydı ki son sıradaki Ümraniyespor'un son çırpınışları bunlar. E, buna rağmen Aboubakar'ın güzel golü, güzel oyunu e, başta tüm takımın iyi futbolu iki sıfırı getirdi.
Yani e, geçen hafta Trabzon'da hayal kırıklığına uğradık. Alın al, ondan mor. Yani e, biz Trabzon'dan galibiyet, Ümraniye'den galibiyet, Galatasaray'dan galibiyetle e, şampiyonluk potasının pimini çekip Fenerbahçe'nin kucağına bırakacaktık.
Aynen.
Çünkü Fenerbahçe Galatasaray maçı var daha. Tabii böyle olmayınca, yani biz Trabzon'dan maçı alamayınca çok az olan umudumuz ama çok büyük bir heyecanımız vardı. E, o heyecan gitti Trabzon maçında. Dolayısıyla e, Ümraniye maçına böyle buruk çıktık. E, tabii yani Şenol Güneş'in oyuncu tercihleri her zaman ben söylerim. Yani bir teknik direktörün hafta içindeki idmanların tepesinde, e, başında e, oradaki performansa göre takım kurmasından ziyade bir de futbolcunun işte o er meydanına çıktıktan sonraki e, performansını da ölçebiliyor ve öngörebiliyor olması lazım.
Doğru.
Oluyor bu kazalar oluyor. Yapacak bir şey yok. O, yani ligin başında o kadar çok acayip puanlar verdik ki yani hepsini unutup şu yedi maç evvel Antalyaspor'la doksan beşinci dakikada Cenk'in kaçırdığı penaltıyı bile arar hale geldik.
Haber oldu.
O pozisyon öyle bir lig yani. Tabii e, ilk on bire baş, baktığımız zaman e, Ghezzal'in kesik yemesi gayet doğal. Çünkü son haftalarda, daha doğrusu sakatlık e, geçtikten sonra ilk on birde oynamaya başladığından beri performansı yüzde otuzlarda Ghezzal'in. Dolayısıyla kesik yemesi gayet doğal. Onunla beraber Maxim de kesik yedi ki ben bunu demiştim. Yani Maxim e, oynatmadığı zaman Şenol Güneş'e ya böyle bir on numaraya yakın bir adam var, niye oynatmıyorsunuz? Oynatmıyor Şenol Hoca dediğimde kendi kendime sağda solda yazıp çizdiğimizde e, Şenol Güneş bunu ilk on bire koyduğunda Maxim'in e, daha tam hazır olmadığını gördük. Daha iyi futbolcunun kalitesi ileri sonuna kadar. Ben zaten yani Türkiye Ligi'nde oynarken e, beğendiğim üç dört tane topçudan bir tanesiydi Maxim.
Yani tabii yeni gelmiş bir takım. Arkadaşlarını tanımıyor. Alverler, ikili ilişkiler falan daha soğuk. Bunlar gayet doğal. Ee, ama Onur'u kesmesi sen dinlen bağımında değil, e, Rozier'i de sıcak tutmamız lazım. Yani o adamı da o adam altın makas yiyecek bir adam değil Rozier yani netice itibariyle. Kendi lakaytlikleri, kendi vurgun duymazlıklarından kaynaklanan bir e, sıkıntıydı. Bir de Türk statüsüyle ilgili sekiz artı üçün içinde bulunduğu durumda Onur e, Şenol Güneş'in bayağı bir işine geldi.
Evet.
O yüzden oynadı ama Rozier de e, ben buralarda varım dedi. Olması lazım, hazır olması lazım.
Kendine gelmiş biraz.
E, yani Beşiktaş ilk iki, ilk üç e, yani daha konuşmamak lazım ilk iki, ilk üç. Yani neyin daha altı tane, yedi tane maç var. E, neyin ne olacağı belli olmaz. E, sen maç kazan yani. Sen maç kazan, gerisini bırak ne olacağını bakalım görelim.
Her maç final.
Velhasıl e, bunların bu değişiklikler tamamen doğruydu. E, ilk on bir tercihi geçen haftaya göre performansa göre tamamen doğruydu. Oynadılar. Rozier sırıtmadı, iyiydi. İyi bir dönüş yaptı. E, fazla onu zorlayan, yani bindirmeleri olan bir e, takıma karşı oynamadı Rozier. Rahattı genellikle. E, Abu ilk yarıda tutuktu. Takım tutuktu zaten yani ilk yarıda. Bir işte Cenk'in bir aşırtma pası var. E, Abu, Abu'yu düşündü ama arkadan gelen Redmond'a gitti. Top Abu'nun bir de iki var gibi ama Redmond halı saha golü. Güzel bir top. Yani yere inmesini bekledi. Kaleci biraz orada avlandı. Güzel bir goldü. Abubakar'ın golü de güzel bir goldü. Yani Abubakar'ın golü bir kayakçının slalomuydu yani. bir, iki, üç, dört bir tespihe boncuk dizer gibi.
Dizer gibi.
Ee, iyiydi, güzeldi, göze hoş geldi. Uzak köşeyi görmesi iyiydi.
Alen parantez içinde parantez içinde e, sosyal medyadan takip eden arkadaşlarımız biliyorlar çok iyi ama özel antrenmanlar yapıyor Alen. E, sadece takımın dışında kendisine bir hoca tutmuş özel. Sürekli olarak hızlanma antrenmanları, güçlenme antrenmanları. Yani Abubakar'ın artan şey, şeyden geldiğinde, El Nasır'dan geldiğindeki performansıyla ilk geldiğindeki performansıyla şimdi çok büyük fark var.
E, tabii canım ama yüzde kırklardan yüzde altmış beşlere geldi yani.
Rahat.
Şu anda Abubakar daha yüzde seksenleri bulmadı da. Yani bulamadı da. E, vücut ritminde de bir değişiklik var sanki Abu'nun. E, o özel antrenmanlar onun için bence. E, o, o ritmini de yakalaması lazım. E, velhasıl yani biz tipik santrafor Abubakar. Güzel gol, golden sonra kendine geldi. iki üç tane de çok güzel toplar attı. Ama derler yani Beşiktaş'ta mesela Ümraniye'nin orta sahası düştükten sonra ataklar sıklaşmaya başladı. Bu zaman dilimi içerisinde e, bir Abubakar'ın lakaytlığı var. Bir Salih'in inanılmaz ağır davranması var. Top böyle önünde bekledi, düştü, vuracak mı, vurmayacak mı falan filan buralardan top bizim kaleciye kadar gitti. Bir de Cenk Tosun'un karşı karşıyası var. Mert'in uzak topunda kaleci Mert'in topu uzaklaştırırken vurduğu topu iyi takip etti Cenk. E, defansın da hatası var. Geriye top oynadı. Zaten bu geriye top oynama nedir? Şimdi geriye top oynayınca şimdi buraya bir parantez açalım. Şimdi orta sahada top alıyor adam. Mesela Salih diyelim. Mesela Maxim diyelim. Topu alıyor. Mesela iki kişinin arasından çıkıyor topla diyelim. <laughs> Sonra geri dönüyor, geri pas veriyor. Ya şimdi futbolcuların mentali yani bu beyinle alakalı bir şey. Yani e, ileriye doğru oynamakla topu geriye doğru sarmak arasında iki kişiyi düşürmüşsün oyundan. Onunla beraber o hatta oynayan orta sahada düşürmüşsün. Artık tamamen üçüncü, üç buçuk bölge oralara gitmiş yani.
Doğru.
Tamam mı? Pat bir anda yan pas yapıyorsun. O yan pas adamı iki, ikili sıkıştırma geliyor. Hayda bir daha geriye.
Doğru.
Yani bu nereden kaynaklanıyor arkadaşlar? Şundan kaynaklanıyor. Bir, ağır davranıyorsun. İki, düşündüğünü yapamıyorsun. Düşündüğünü ayaklarına emredemiyorsun. Üç, bu zaman dilimi içerisinde de karşına adam geliyor.
Doğru.
Neden tek vuruş ustası derler? Mesela Jardel. Mesela Tanju. Niye tek vuruş? Top geldiği anda da kaleci, defans, o bu pozisyon almadan sen topa vuruyorsun. Vurduğun yer isabetliyse gol zaten. Kaçarı yok. Dolayısıyla e, buralarda orta sahadaki adamların yani bizde hep altı numara bu adam. Yani, yani işte Ahmedovic, e, Maxim hadi böyle dokuz, dokuz buçuk, on gibi de mesela şey Gedson Fernandes.
Maxim. Salih. Salih. Gedson.
Salih de mesela Salih'i on numarada oynamak, oynatmak istedi Şenol Güneş. Ben altı numara oynamak istiyorum dedi. altı numara oynadığı zaman da Salih orta sahanın oralarda yani e, bizim yarı sahamızın ortalarında devamlı geriye oynuyor. Yani bu da Salih biraz ilk geldiğinden bu yana tabii ki bir level atladı, bir segmenti değişti ama e, bizim istediğimiz yerlerde değil.
Evet.
O Salih'in o hani Fenerbahçe'de oynarken kıvırcık bonus saçlarıyla işte İtalya'ya gitmesi, orada pişmesi, buraya geldiğinde başka bir boyutta olmasını beklerken Salih'ten istediğimiz verimi alamıyoruz. Yani biz alamıyoruz. Belki Şenol Güneş alıyor, bilemiyoruz ama bizim oralarda değil. Tabii Masuaku hatasız oynadı gibi. Ee, Colley'in hani daha ısınma süreci diyelim. Yani bu rakiple boğuşacak bir durum yoktu bugün Colley'in.
Geçen hafta Trabzon maçında iyiydi. Çok hafif müdahalesi var.
Yani kötü değil.
Sayıs gene iyiydi.
Olacak. Yani Sayıs'la yan yana oynarsa olacak.
Stoperler iyi gibi ya.
Sayıs'la oynarsa oynayacak. Sayıs dur. Yani Sayıs gidiyor mu kalıyor mu belli değil. Yani kalma yönünde yani Sayıs bugün e, dünya genelinde sayılı stoperler arasında. E, şimdi böyle bir adamı Beşiktaş'a kazandırmışken e, sorumluluğu, aidiyet duygusu, kültürel yaklaşımları, Beşiktaş'a olan bağımlılık, bunları ölçüp kendisiyle de konuşup eğer gönlü varsa, oynamak istiyorsa, böyle dırt dırt böyle devamlı ben işte burnunu kıvırıp gideceğim, ben işte mutlu değilim, bilmem ne falan bu tarzlara girecekse hiç nikah kıymaya gerek yok. Herkes yoluna, sepeti koluna. Yani kimseyle uğraşacak vaktimiz yok, bizim zamanımız da yok. Ee,
Evet, devam edelim öyle.
devam ediyoruz. Ee, ya maçın fazla konuşacak bir şeyi yok. Yani Beşiktaş futbol takımı istekli oynamıyor. Yani tutkulu oynamıyor. İştahlı oynamıyor. Ee, bu içinde bulunduğu lig sıralamasındaki durumla da alakalı olabilir.
Durumdan da kaynak.
Ee, bir türlü futbolcuların kendi istedikleri yerde oynamıyor olmasıyla da alakalı olabilir. Ee, ve bireysel yeteneklerin ön plana çıkamıyor olmasından dolayı. Yani burada Redmond'un, Abubakar'ın, Ghezzal'in e, üstün yetenekleriyle, yani çok maç almıştır Ghezzal mesela zaman. Takım kötü giderken Ghezzal iki tane topu vurmuştur, gol olmuştur. Takım kendine gelmiştir. İşte hakeza Abubakar öyle. Şimdi buralarda e, sıkıntılar yaşıyoruz. Yani şey gibi, nasıl telefon demin kesildi. E, telefon geliyor, senin bir anda düşüyorsun. Ekrandan düşüyorsun.
Kopuyorsun.
Futbolda öyle oluyor yani. Dolayısıyla buraları düzeltme işi Şenol Güneş'in. E, eleştirme hakkımız baki ama eleştirilerimiz de Beşiktaş'ın iyiliği için. E, tabii burada bir maçın dışına çıkıp çok sorulan bir konu var. O da şu, e, stadın isim hakkı ile ilgili şeyler var.
Bak, sponsor.
Yani rivayetler, şayalar dolaşıyor ortalıkta. Yani Gazprom'la anlaşmayla ilgili konular geçiştiriyor. yüz yüz yirmi beş milyon eurolar konuşuluyor. Keşke yani yüz yirmi beş milyon euro neredeyse Beşiktaş şu andaki mevcut borcunun neredeyse yarısı. Ee, yani bunu çok dikkatli kullandığında e, güzel, ferah, refah e, bir önümüz açık açılabilir ama ben bu rakamları olduğunu zannetmiyorum.
Kaynak.
E, nereden nereye geldik? Yani ben e, salı günkü yazımda da yazdım, e, hazırladım onunla ilgili bir yazı. E, vakti zamanında bize Erdem Ulus, Yemen Ekşioğlu e, ile beraber Kara Kartal Forumu yaparken rahmetli Yemen abi geldi bana dedi ki Alen dedi kulüp dedi çok iyi dedi bir şey yapacak. E, sponsorluk anlaşması yapacak stat ismi hakkıyla, Carlsberg'le anlaşacak falan dedi. E, bize o zaman tabii içinde bulunduğumuz kültürel yapı, aidiyet duygusu, Beşiktaş'ın yanına isim mi gelir, mantığı, yani böyle kafamızda oturtamamışız.
Daha yeni endüstriyel futbol.
Daha böyle yeni yeni bu işler başlamıştı. Ee, ilk başta hani böyle bir burun kıvırdık falan, hani ya olur mu Beşiktaş'ın yanında isim olur mu falan filan. Sonra oturup düşündüğümüzde kardeş hani bu dünya böyle dönmüyor. Artık para lazım, işte sponsor lazım, reklam lazım, dünyaya açılmak lazım falan filan. Tabii o zaman sosyal medya yok. Yani Instagram, Twitter falan yok. Web siteleri var. İşte orada bu konular tartışılmaya başlandı. Aynı bizim düşündüğümüz gibi bir sürü insan işte istemezük diye direttiler, direttiler.
Tavır belirtti.
Olmadı. Ee, olmadı. Tabii sonra başka firmalarla anlaşıldı. Ee, başka isimler alındı falan ama e, şimdi niye bunu anlattınız diyorsanız bana e, aklıma geldi. Yani nereden nereye geldik? Şimdi o zamanlar Beşiktaş'ın yani isim olmaz diye düşünüp aidiyet duygumuz tavan yapmışken şimdi işte Gazprom'la anlaşıyoruz, keşke anlaşsa falan diyoruz. E, Gazprom'un işte Azeri bir sokar firması var, o olabilir diyorlar. İşte UEFA var, Emirates var, bilmem ne var.
Emirates var. Q N B gelmiş.
UEFA ne der Gazprom'a falan filan, bunlar konuşuluyor.
Evet.
E, tabii yine yine bu kadar e, şaya yapmışken bu dedikodular e, tavan yapmışken yine bir yetkilinin e, çıkıp arkadaşlar durum böyle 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 böyle. Yani bu gizlilik kalmadı yani. Oturuyor musun, konuşuyor musun?
Doğru.
Konuşmadın, gönderdin mi U E F A hayır mı dedi. Ne dedi? Fiyat ne kardeşim yani?
Evet.
Yani insanlara hani birinci ağızdan bir şey anlatılmaması ve insanların devamlı konu üzerinde bir şeyler üretiyor olması.
Spekülasyon.
Yani çok yanlış bir şey ya. Çok yanlış bir şey yani. Ya sen bu hani çok gizli bir şey olur. Tamam kardeşim. Hani ben iki kişi konuşuyorum. Hiç kimse bilmiyor. Bir anda çıkacağız imzalarken biz Gazprom'la anlaştık hemşerim. Bu kadar paraya diyeceksin. Eyvallah. Ama öyle değil. Yani herkesin dilinde bir de millet kendine gizemler, süsler veriyor. İşte bizim aldığımız son bilgiye göre işte az sonra bizi takip edin bilmem ne. O siteler, haber siteleri falan hemen iki dakikada kendilerini F B I'ye sokmuşlar. Şey gibi. Sanki çok böyle gizemli bir şeymiş gibi.
Mossad, Mossad.
Ulan herkesin dilinde ortalık yıkılıyor, kaynıyor yani.
Alen, acaba yönetimin taktiksel bir hamlesi mi olabilir bu?
Yani ne taktiği?
Yani hani pazarlığı kızıştırabilmek için falan.
Taktik Gazprom bu taktiğin içinde yok.
Ne bileyim. Yani bir de S T K'ya bağlı kulüpsün yani bu.
Yok ki. Yani Gazprom'u Gazprom'u şey yaparsın. Hani İddetlendirirsin, gaz verirsin, hani ulan dersin ki yani gaz programı bize veriyor ama biz de ona veriyoruz gaz yani.
<laughs> Gaz alışverişi.
O bize doğal gaz veriyor, biz ona suni gaz veriyoruz. Yok ki öyle bir şey ya. Yani yok hani Gazprom havaya sok, ulan hadi elli verelim, yetmiş vereyim falan. Değil ki mevzu. Böyle bir mevzu dolaşıyor ortada. Ya çık söyle kardeşim, bir basın açıklaması yap.
Evet.
Bir şey de yani.
Evet.
Anlaşma halindeyiz de ya da anlaşamıyoruz de. Olmadı de.
Yani.
Biz gerekli, biz, bizden başka kimseyi takip etmeyin kardeşim de. Biz de bunun de doğrusunu yanlışını anlatacağız de. O yazıyor, bu çiziyor. Ortalık zaten kalabalık. Neyin ne olduğu belli değil. O Twitter, o mavi tıklar gitti. Öbürleri herkes bir şeyler oldu. O Elon Musk da kafayı yemiş.
Alen.
Net yani.
Twitter'da yatıyormuş.
He?
Twitter'ın ofisinde yatıyormuş. Kalkıyormuş. Kafayı yemiş olmuş.
Tamam zaten uzayla uzayla uğraşan adam sıyırır abi, net yani. O yıldızlar, yıldızlar orada koloni kuracağım falan derken abi kıydı kafaya yani. Net.
Alen derbi var. Şu derbiyi de bir topar.
Derbi var, derbi var. Ee, Beşiktaş futbolcularına bir şey anlatmak lazım. Galatasaray maçının şu hele hele e, yani e, içinde bulunduğumuz durum, yani Ali Koç, Erden Timur, Galatasaray'ın işte bu üst üste galibiyetleri, e, M H K, işte Mehmet Büyükekşi, Lale Orta, bu beş puan mevzuları var, birikmiş böyle bir torbanın içi böyle kapatamıyorsun ağzını yani.
M A K T B T. beş puan.
Öyle büyük problemler, öyle büyük sorunlar var ki e, futbolculara bunu anlatmak lazım. Birebir. Aynen böyle çıkacak birisi, bu bizim bu işlerle ilgilenen kimse. Tamam mı? Otur alıp gel kardeşim karşımıza. Oturun abi. Böyle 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 sizin haklarınız yendi. Sahada döktüğünüz terler. İşte bu sene bir sene verdiğiniz emek bir sürü bir şekilde gitti.
Çalın.
Yani e, biz adını koyamıyoruz neyin ne olduğunu. Yani nasıl ki Sivas Galatasaray'a gol attı. Golü iptal ettiler ama golü niye iptal ettiklerini hala kimse bilmiyor. Biz de hala Beşiktaş'ın bu ligde nasıl bu pozisyonda olduğumuzu çözemedik kardeşim.
Aynen.
Bunun reçetesi sizde. Çıkacaksınız, bu Galatasaray'ı yeneceksiniz. Yenmek zorundasın diye e, bir reçete hazırlamaları lazım futbolcuların önüne. Çünkü sezonun e, bence şu bu sezon itibariyle bu sezonluk bu sezonun e, en önemli maçı bence. En önemli maçı.
Şimdi
E, yani Galatasaray'ın yenilmesi niye bu kadar önemli? Hayır, Galatasaray'ın yenilmesi bu kadar önemli değil. Bizim Galatasaray yenmemiz çok önemli. Neden? Çünkü sen kardeşim on yedi hafta benim on üç işte on üçte on üç yaptın, benim dekorumu egale ettin, bilmem ne yaptın, onu yaptın, bunu yaptın.
Ama sen benim karşımda yenildin kardeşim.
Aynen.
Ben seni yendim. Ben senden iyi takım.
Şimdi bunları yıllar sonra şimdi söyle, söyleyebilmeliyiz ki Alen, haklı olduğu mevzularda kaybettik kardeşim, ne diyorsun? Biz sizi orada yendik, şampiyon olduk diyemesin.
Heh. Ve bütün mesele bu. Hani o kadar konuştuğumuz konu tamam kardeşim ama biz sizi burada yendik, şampiyon olduk demesinler.
Aynen öyle.
Biz gel o kadar yendiniz kardeşim. Madem iyi takımsınız yenin hadi bizi.
Aynen öyle.
Şimdi dolayısıyla e, ve bizi ligin kaderi de ilgilendirmiyor. Hani Fener şampiyon, biz Galatasaray'ı yendik, Fener arkadan geldi şampiyon olur. Belki biz yürürüz kafaya çık. Hiçbir şey belli olmaz. yedi maç yirmi bir puan he. Yani e, öyle her şey keklik, çantada keklik değil. E, ben hep böyle son üç maça dört maça kadar beklerim. Yani matematiksel olarak bir de görüntü olarak da bazı şeylerin çözülmesi lazım. E, ben, ben yeniyim abicim. Galatasaray bizi yenemesin. Ondan sonra ne yapıyorsa yapsınlar. Bizi ilgilendirmiyor. Artık Fenerbahçe'de kendi göbeğini kendi kessin. Yani bizde bir Fenerbahçe'lik bir durum yok. Biz Fenerbahçe'yi de Kadıköy'de yendik geldik. Kimseyle de bir işimiz yok bizim. Biz Beşiktaş'ın menfaatlerine bakarız. Beşiktaş adının en tepede olmasına bakarız. Bu tribünde de böyleydi. Senelerce maç oynanırdı. Biz tribünde daha iyi kim? Onu tespit ederdik. Onun için mücadele ederdik. Herkesin kendi işi. Netice itibariyle e, futbolculara bunlar anlatılmalı. Şenol Güneş'ten ricamız dersine çok iyi çalışsın. Yani e, seyirci avantajı sende, taraftar avantajı sende, e, aşırı bir uğultu olacak, aşırı bir kalabalık olacak, sabırsız bir kalabalık olacak. E, çünkü hakemler önyargılı, yani hakemlere karşı önyargılıyız. E, topçuların bazılarına karşı önyargılı. Gerçi önyargılı olduğu bazı topçuların çoğu oynamıyor. Kesin yedi önceden kadro dışı kaldı ama. <coughs> Yani N'Koudou'yu e, hadi Muleka'yı bir kenara sıyırıyorum da N'Koudou'yu dört senedir çözemeyen bir teknik ekip bulduk kardeşim. Hani biz bir sene, bir buçuk sene, iki senedir söylüyoruz ya, ya N'Koudou'yu gönderin diye. Yani biz scouting falan da değiliz yani. Öyle bir eğitim de almadık. Ama futbol seyrediyoruz. Futbol seyreden bir adam. Cebini düşünen bir adam. He? Ben Beşiktaş'ı, ben beş, şimdi Beşiktaş, ben sen şimdi e, Kasımpaşa'da oynuyor diyelim N'Koudou.
Alen.
Sen de Turgay Ciner'sin. Sahibisin yani. Ya da Samsunspor işte Yüksel Yıldırım gibi. Sahibisin yani. Parayı vermişsin, kulübü almışsın.
Evet.
N'Koudou da N'Koudou diye bir topçuyla anlaşmışsın. Bir sene hadi tamam. İkinci sene sen göndermez misin abi bu adamı? Sen cebine zarar veriyor.
Aynen öyle.
Sahada zarar veriyor.
Alen bir de her şeyden ötesi Beşiktaş'ın artık kazandıracak oyunculara ihtiyacı var. Kazanılacak oyuncuya ihtiyacı yok. Yani biz N'Koudou'yu da N'Koudou dahil kaç tane oyuncu kazanacağız? Onu kazan, bunu kazan, bunu kazan. Dört senedir.
Kazanma ya.
On sene, on sene kazanmaya çalıştık.
Yani bu futbolun yani bir resmi dili var. Resmi dili var. Ha bir de resmi olmayan bir dili var. Onda zaten üç tane dört tane topçu oynuyor dünya genelinde. Onlar çok ayrı topçu.
Ama resmi olan bir dili var. Sahaya çıktın mı ileriye doğru oynarsın. Senin yeteneklerin doğrultusunda da sen pozisyon alırsın. O pozisyonda da başarılı olmaya çalışırsın.
Evet.
Bu basit yani.
Evet.
E sen elinde olan yetenekleri kullanmadığın gibi kendi takımına da zarar veriyorsun. Bu bir iki değil, üç beş maç da değil, bir sene iki sene de değil. Ama kardeşim bir bunu görür, teknik ekipler, yöneticiler görmüyor mu yani? Ne gözüyle seyrediyor? Gön bitsin gitsin kesin atın abi. Yani N'Sakala'yı aldın götürdün.
Aklının fikri var İbaren ya.
Sen N'Sakala'yı biz ya niye yedek kaldı? Niye kadro dışı kaldı?
Bir de niye geldi, niye kadro dışı kaldı, niye gitti?
Hiçbir fikrimiz bilgimiz yok. Dolayısıyla
Mesela bugün Ümraniye'de oynayan golcümüz var. Umut Umut Niye gitti bu adam üç beş kuruşa?
yani
Yani hani bunları bilemiyorsun tabii. E, bu sorular e, tabii sezon başındaki planlamalarla çok önemli konular. E, işin özeti herhalde bu spor e, sponsor anlaşmasından gelecek parayı Beşiktaş en doğru şekilde kurup hem borçlarını azaltmak hem de önümüzdeki sezonun planlamasını yapmak zorunda diye.
vallahi orada oradan gelen para tamamen nereden bulur? Banka borçlarına gider. Yani zaten kulüp, kulübün borcunun yarısı banka borç ve faizlere.
Çünkü hala sekiz dokuz tane futbolcuyla kontrat bitiyor.
Oralara ufak bir sıyırırlar hani.
E tabii ki orada rahatlayınca alışveriş için
Tabii bir ufak bir sıyırırlar oradan para ama gerisini bankalara verecekler. E gitsin yani faize çok büyük para veriyorsun kulüp. O faiz borcu bittikten sonra biraz önleri açılır. Ee, tabii başka kaynaklar da bulmak zorundalar yani.
mutlaka.
Ee, bulurlar aslında, çalışsalar bulurlar. Ee, çok konu var bunlarla ilgili.
Var. Hafta içi zaten bir derbi özel yapacağız hani.
Nasıl?
Bir derbi özel yaparız hafta içi yani derbiye doğru.
Derbi özel yapalım derbiye doğru. Orada daha da çok konuşalım. Ee, başka bu akşam ilgili konuşacak bir şey yok. Hepinizin bayramını kutluyorum.
Evet. yirmi üç Nisan da kutlu olsun.
Ee, yirmi üç Nisan, evet, yarın.
Yarın. O da bayram artık.
Evet, bayramlar birbirine girdi.
Ramazan bayramından <laughs>
Bize her gün bayram. Yani, abi sen manyak mısın diyorsun ya, yani deli her gün bayram. Oradan yürüyoruz. Sıkıntı yok. Sağlığınız iyi olsun arkadaşlar. Sağlık her şeyden önemli. Bizim kardeşimiz var, tribünden bir kardeşimiz var bizim Ömer.
Ömer.
O da e, inşallah sağlığı biraz sıkıntılı.
Evet.
E, inşallah o da iyi bir bayram günüyle dualarımız olur.
İnşallah.
İnşallah sağlığına kavuşur.
İnşallah.
E, üzüldük. E, takip ediyoruz tabii ama hastanede şu anda.
Zor bir süreç yaşıyor.
O bir süreç geçiriyor. İnşallah o da yeni bebeği de olmuştu.
Evet. Allah.
E, Allah ona bağışlar inşallah. Diyelim. E,
Erun abi iyileşti bu arada. Erun Ateş iyileşti. Sağlığı yerinde.
kim?
Erun Ateş.
Erun, evet. Erun'u ayrıldık. Hanımıyla görüştük, eşiyle.
Evet. Sağlığı yerinde.
E, sağlığı yerinde.
İnşallah Ömer de e, farklı bir hastalık ama inşallah o da sağlığına kavuşacak. Önce Ali'nin söylediği gibi önce sağlık sonra yine sağlık Ali.
Evet yani e, bazı şeyler e, sıraya girmek zorunda oldu artık.
Doğru.
Öyle bir dünyanın içindeyiz.
Doğru.
Dolayısıyla e, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ki Beşiktaş'a iyi bakabilirsiniz yani.
Vay.
Esas mevzu o. E, iyi geceler diliyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Görüşmek üzere.